K12NET sisteminde ödevlerle ilgili işlem yapmak için öncelikle K12NET hesabı açılır. Daha sonra ödevler sekmesine tıklanır. Burada verilmiş tüm ödevler listelenir. Yapılacak olan ödevin üzerine tıklanır. Dosya yükle denilerek buradan yapılmış ödev seçilir. Burada isterseniz bir belge, isterseniz fotoğraflar halinde ödevinizi yükleyebilirsiniz. Yüklenecek ödev seçildikten sonra aç denilerek dosya yükleme tamamlanır. Eğer burada öğretmene gönderilmek istenen bir mesaj varsa öğretmene mesaj gönder butonuna tıklanır. Buraya mesaj yazılarak gönder butonuna tıklanır. Bu şekilde mesaj gönderilir. İşlemler tamamlandıktan sonra kapat denilir. Bu şekilde ödev öğretmene gönderilmiş olur.
Uygulama üzerinden ödev gönderileceği zaman uygulama açıldıktan sonra ödevler sekmesine tıklanır. Buradan yapılacak olan ödev seçilir. Dosya yükle denilerek gönderilecek olan ödev seçilir. İstenilirse burada öğretmene mesaj da gönderilebilir. Mesaj yazdıktan sonra gönder butonuna tıklanarak mesaj öğretmene iletilir. Sonrasında kapat butonuna tıklanarak öğretmene ödev gönderilmiş olur.